İş dünyasının şimdilerde en büyük gördüğüm sıkıntılarından bir tanesi, neredeyse bütün kuruluşlar eleman arayışında ve birçok genç de iş arayışında. Doğru iş gücünü doğru yerde planlamayla alakalı bir takım sıkıntılar var. Bu da insana yatırımla geçiyor. Aslında yatırımların en güzeli insana yatırım. Dolayısıyla insana yatırım yapabilmek için neler yapmak lazım? Biraz buna kafa yorulduğu zaman daha kolay yürütülür diye düşünüyorum. İşte sürekli iyileştirme çalışmaları, kurumsallaşma çalışmaları burada karşımıza çıkıyor. Aslında yaptığımız çalışma kurumların kurum kültürünü geliştirmeye yönelik çalışmalar ve bunu da insanla yapıyoruz. Çalışan iş gücüyle yapıyoruz. Onlar iyileştikçe, çalışanlar daha kalifiye oldukça kurumun sıkıntıları daha kolay çözülebilir hale geliyor. En azından çözülebilir hale geliyor. Fark edilebilir hale geliyor. Dolayısıyla bilinçlendirme bence burada en kritik konulardan bir tanesi. Kurumların tercih edilmesinin de sebeplerinden biri bu. Genç arkadaşlarımızla bir araya geldiğimiz zaman en çok dikkatimizi çeken konulardan biri nasıl bir iş yerinde çalışmak istersiniz düşüncesiyle sohbet ettiğimiz zaman hem kendimi hem de kuruma katkımı görebileceğim yerler diyor. Yerlerde çalışmak istiyorum diyorlar. Dolayısıyla hani aslında bunu çalışanlara verebilmek için bu sürekli iyileştirmeyi kurum kültürünün bir parçası haline getirmek bence çok kıymetli.